Merhaba arkadaşlar, İğnemdeki Mucizeler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi bir önceki videoda bu dağın anlatımını yapmıştım arkadaşlar. Sizler için bu videoda iki dağın ortasındaki modelin anlatımını yapacağım. Daha önce de açıklamıştım. Yazmamın markası Cenk, İpim Altın Başak, boncuklarım bu şekilde. Beyaz boncuk bu modeli tercih ettim arkadaşlar. Ön hazırlıklı olarak zemin zürafasını yaptım. Zemin zürafasından sonra bir sıralık kar trabzası yaptım ve tekrardan boş zürafa geçtim. Üstüne dağımı kurmuştum arkadaşlar. Ve sözü çok fazla uzatmadan hemen oyamıza başlayalım. Bu arada parmağıma sardığım elektrik bandı, herhangi bir bandı ters yönden parmağınıza sardığınızda boncuğa daldırıp daha çok pratik ve kolay el işinizi yapabilirsiniz. Baştakine sabitliyorum ipimi. Bazen dağ modelleri büyük olduğu zaman ipler takılıyor. Buradaki ipimi makasla sıfırlatıyorum. Buradakini de unutmuşum, onu da sıfırlatayım. Sadece çakmağın ısısını değdirerek hiç düğümler gözükmeyebilir arkadaşlar. Buraya geldikten sonra yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Ne büyük ne de küçük bir tane pırpır yapıyorum bu şekilde. Yani aslında o da zürafa oluyor. Karşıdaki modelimi, pardon, pırpıra atıyorum ve yazmamı tekrardan çevirerek geri dönüyorum. Buraya bir tane boncuk alıyorum. Tekrardan boş zürafa yapıyorum. Yazmamı çevirerek tekrardan geri dönüyorum. Boncuğun üzerinden boş zürafa geçiyorum. Tekrardan geri dönüyorum. Bir tane boncuk alıyorum.
Karşı pırpıra atıyorum ve geri dönüyorum tekrardan. Tekrardan boncuğun üzerinden boş zürafa geçiyorum. Model biraz büyük olduğu için pratik yapmaya çalışıyorum. İki boncuktan sonra hani tekrardan iki tane boncuk birlikte alıyorum. bir, iki, üç. üç tane boş yer var arkadaşlar. Oraya boncuk alıyorum. Bir tane zürafa arkada kalıyor. Tekrardan boncuk alıyorum. İki boncuğun ortasından geçirerek boncuk yerleştiriyorum.
Tekrardan boncuk aldım. Boş bir tane zürafa yapıyorum. Boncuk alıyorum tekrardan. Tekrardan boncuk alıyorum. Karşı pırpıra atıyorum. Yazmamı çevirerek tekrardan geri dönüyorum. Boş zürafa yapıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Karşı tarafın pırpırına atıyorum. Yazmamı çevirerek tekrardan aynı şekilde geri dönüyorum. Tekrardan boncuk alıyorum.
Boş bir tane zürafa yapıyorum. Tekrardan iki tane boncuk alıyorum. Burada da aynı şekilde boncuk alıyorum. Dördüncü boncuğun üzerinden boş zürafa geçiyorum. Arkası dört tane boncuk oldu ve buraya boncuk alıyorum. Boş bir tane zürafa yapıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum buraya. Tekrardan boncuk alıyorum. Pardon, buraya boncuk almıyorum. Üstünden boş zürafa geçiyorum. Buraya boncuk almaya devam ediyorum. Boş zürafa yapıyorum. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Boş bir tane zürafa yaptıktan sonra tekrardan boncuk alıyorum.
Buraya tekrardan boncuk alıyorum. Yazmamı çevirerek tekrardan geri dönüyorum. Buraya tekrardan boncuk alıyorum. Elimin üstünde boncuk bitti. Boncuğu aldıktan sonra tekrardan size dönüş yapayım. Buraya tekrardan boncuk alıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Tekrardan aynı şekilde boncuk alıyorum. Boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Yazmamı çevirip geri dönüyorum. Burada artık boncuk almıyorum. Boş zürafa üstten geçiyorum. Buraya geldikten sonra burada tekrardan boncuk alıyorum. Buraya da boncuk yapıyorum ve buraya boş zürafa yapıyorum boncukları arttırmak için. Boş zürafa üstten geçiyorum. Buranın boncukları bitti. Boş zürafa geçiyorum artık. İpim bitmek üzere. İpimi geçirdikten sonra tekrardan size dönüş yaptım ve boncuk almaya devam ediyorum.
Tekrardan buraya artırma yapıyorum. İp de uzun olduğu zaman birbirine biraz dolanıyor. Sıkıntı yaşıyoruz ama modeller büyük olduğu için çok fazla düğüm girmesin diye de ipi uzun takıyorum. Tekrardan buraya boncuk alıyorum. Buraya tekrardan boncuk alıyorum. Diğer boncuğumu dışa doğru kaydırarak boş zürafa yapıyorum. Dediğim gibi ip uzun olduğu için ip takılıyor. Boş zürafa yapıyorum.
Bu boncuk yedinci boncuk olduğu için üzerinden boş zürafa geçtim arkadaşlar. Oraya boncuk artık almıyorum. Ve burada boncuk almaya devam ediyorum. Artırmalar devam ediyor. Tekrardan boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum burada. Yazmamı çevirip tekrardan geri dönüyorum. Pardon, buraya boncuk yanlışlıkla aldım. Boncuğu geri çıkartıyorum. Şimdi boncuk alıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Buraya geldikten sonra bu boncuğun üstünden de boş zürafa geçiyorum ve buraya boncuk alıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Bu son artırmamız. Artık boncuk artırması yapılmayacak.
Bunun üzerinden boş zürafa geçiyorum. Bunun üstünden de aynı şekilde boş zürafa geçiyorum ve buraya boncuk alıyorum. Bundan sonra boncuk almıyorum arkadaşlar. Boş zürafa üstten geçiyorum. Birkaç sırada boş zürafa üstten geçeceğim. Ondan sonra modelin son aşaması için tekrardan dönüş yapacağım sizlere. Boncuk yerine gelene kadar da devam edeceğim. Toplamda boncuklarımız beş artırma oldu arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Bundan sonra boncuk almıyorum. Üzerinden boş zürafa geçiyorum.
Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Son aşaması için de tekrardan size dönüş yapacağım. İpim de az kalmış. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi boş zürafalarda geçtikten sonra yazmamızın son aşaması için tekrardan size dönüş yaptım. Burada bir tane zürafa yapıyorum. Tekrardan zürafa yapıyorum. Toplamda üç tane yapıyorum ve geri dönüyorum. En son yapmış olduğum zürafanın tepesine attım. Diğerine geçiş yapıyorum. En sondakinde geçiş yapıyorum. Tekrardan geri dönüyorum. Elimin üstünde boncuk olmadığı için şuradaki boncuklardan toplamda dört tane boncuk alıyorum. Kristal boncuksa beş. Ben beş alayım arkadaşlar. Kurtarmaz. Az gelir. Kristal boncuk kullanırsanız dört yeterli olur. Tekrardan aynı şekilde geri dönüyorum. Buradaki boncukları yerden alayım. Tekrardan buradan ekliyorum. üç dört tane boncuk az gibi geldi bana arkadaşlar. beş kullanıyorum. Modelimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi modelimize devam ettiğimiz için model var elimde mevcut. Çok şık ve de çok gösterişli bir model arkadaşlar. Gerçekten hem emeği var hem de şahane bir model ortaya çıktı. Siz başka renk ve başka boncuk kullanabilirsiniz. Siyah yazma gold rengi boncuk veya da gümüş boncuk kullanırsanız çok güzel olur. Bu da aynı şekilde kendini çok güzel ve gösterişli gösteriyor. Gelelim modelimizin aşağı yukarı tek kenar için fiyat bilgisi arkadaşlar. Sadece e, düşüncelerim ve fikirlerimi sizlerle paylaşıyorum. Böyle bir işçilik, böyle bir yapılışta dokuz yüz ve dokuz yüz elli civarı verebilirsiniz. Aşağı yukarı. Dediğim gibi oturduğunuz yere, yaşadığınız illere göre fiyatlar değişebilir. Daha düşük veya daha da yüksek olabilir arkadaşlar. Fotoğrafını çekip iğnemdeki mucizeler Instagram hesabından da paylaşacağım. Başka güzel bir videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.